Elazığ ilinde bir caddeye ve bir parka ismi verilen Mustafa Cemiloğlu kimdir? Babası Abdülcemil ve annesi Mahfure Hanım, Stalin döneminde Sudak'ın Ayserez köyünden Kulak yani zengin aile çocukları oldukları gerekçesiyle Urallara sürülür. İkinci Dünya Savaşı esnasında gizlice Kırım'a dönen aile Kırım'ın çöl bölgesindeki Bozköy'e yerleşir. Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu on üç Kasım bin dokuz yüz kırk üç yılında Bozköy'de dünyaya gelir. on altı Mayıs bin dokuz yüz kırk dört günü babası diğer Kırım Tatar erkekleri gibi muhtemel bir direnişe karşı tutuklanır. Henüz altı aylık bir bebekken ve babasının tutuklanmasından iki gün sonra annesi, ağabey ve ablalarıyla birlikte Kırım'dan Özbekistan'a sürgün gönderilir. Çocukluğu burada bir köyde geçen Kırımoğlu on bir yaşındayken bin dokuz yüz elli beş yılında Taşkent yakınlarında bir kasabaya yerleşir. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Rus dilinde orta öğretimini tamamlar ve Taşkent Üniversitesi Arap Dili ve Edebiyatı bölümüne girmek için müracaat eder. Ancak Kırım Tatarlarını yani Sovyetlere sadık olmayan bir milletin mensuplarını bu fakülteye almıyoruz denilerek reddedilmesi üzerine bir fabrikaya işçi olarak girer. bin dokuz yüz altmış bir yılında arkadaşlarıyla birlikte Kırım Tatar Milli Gençlik Teşkilatı'nı kurar. Birkaç hafta sonra teşkilatın liderleri tutuklanır, Kırımoğlu işten çıkarılır. bin dokuz yüz altmış iki yılında Taşkent Ziraat Mekanizasyon ve Sulama Enstitüsü'ne yazılır. Üç yıl sonra Sovyet Devleti aleyhine propaganda yapmakla suçlanarak okuldan atılır. Enstitüden atıldıktan sonra askere çağrılır. Benim milletimi yok sayan, tanımayan bir devlete askerlik yapmam diyerek Kızıl Ordu'da askerlik yapmayı reddedince tutuklanır. Bir buçuk yıl hapse mahkum olur. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Sovyet Devleti aleyhine faaliyette bulunmakla suçlanarak yakalanır ve tutuklanır. Üç yıl hapis cezası alır. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında üçüncü defa tutuklanır ve bir yıl müddetle Sibirya'da ağır şartlı çalışma kampına sürgün edilir. Cezasının bitimine üç gün kala kamp arkadaşlarına ve akrabalarına yazdığı mektuplar sebebiyle hakkında yeni bir dava açılır. Bunun üzerine üç yüz üç gün sürecek bir açlık grevi başlar. Açlık grevi boyunca zorla ve darp edilerek beslenmesi sağlanır. Ünlü fizikçi Andrei Saharov, General Piotr Grigorenko gibi Sovyet aydınları ve insan hakları savunucuları onun serbest bırakılmasını talep ederek yazdıkları müracaatlar, mektuplar ile Kırımoğlu'nun adını ve Kırım Tatarlarının meselesini dünya kamuoyuna ve Türkiye kamuoyuna duyurulur.
O yıllarda Türkiye'de Mustafa Cemiloğlu olarak bilinen ve halkı tarafından verdiği mücadele dolayısıyla Kırımoğlu olarak anılan bu ünlü insan hakları savunucusunun hapishanede öldüğüne dair haberler çıkar. Sovyet makamları onun yaptığı açlık grevine ve dünya kamuoyunun tepkisine aldırmadan onu Sibirya'daki Omsk şehrinde yargılar ve iki buçuk yıl ağır şartlı çalışma kampı cezasına mahkum eder. Çin sınırındaki çalışma kampına gönderilir. Cezası tamamlandıktan sonra Taşkent'e getirilir. Burada açık nezarete tabi tutulur. Bir yıl sonra nezaret şartlarını ihlal ettiği gerekçesiyle beşinci defa tutuklanır. Kapalı yargılama sonucunda dört yıl Yakutistan'daki Ziryanka kasabasına sürgün edilir. Mektup arkadaşlığı yaptığı Kırım Tatar kızı Safinar ile Ziryanka'da evlenir. Yakutistan'dan döndükten sonra ailesiyle birlikte yerleşmek maksadıyla Kırım'a gelir. Üç gün sonra zorla Özbekistan'a götürülür. bin dokuz yüz seksen üç yılında altıncı defa tutuklanır. Taşkent'teki yargılama sonucunda üç yıl ağır şartlı çalışma kampına gönderilir. bin dokuz yüz seksen üç yılında Krasnodar bölgesinde vefat eden babasının naaşını yasak olmasına rağmen Kırım'a defnetmeye teşebbüs etmek, bu esnada polisle ve askerle çıkan çatışmalara önderlik etmek gibi ek suçlarla suçlanır. Magadan şehri yakınlarındaki kampta ceza müddetinin tamamlanmasına az bir zaman kala aleyhine yeni bir dava açılır ve üç yıl hapse mahkum edilir. Türkiye'de ve Amerika'da serbest bırakılmasına yönelik yoğun kampanyalar başlar. İzlanda'da yapılan tarihi Gorbaçov-Reagan zirvesinde Reagan'ın ön şart olarak aralarında Kırımoğlu'nun da bulunduğu hapisteki beş insan hakları savunucusunun serbest bırakılmasını talep etmesi sonucunda şartlı serbest bırakılır. Kırımoğlu hapisten çıkınca milli faaliyetlerini sürdürür. Arkadaşlarıyla birlikte bin dokuz yüz seksen yedi yılında Kızıl Meydan'da Sovyet tarihinde benzeri hiç görülmemiş Kırım Tatar gösterilerini organize eder. Bu gösteriler gerek Sovyetler Birliği'nde gerekse hür dünyada büyük yankı yaratır ve dikkatleri Kırım Tatar meselesine çevirir. Kırım Türklerine Kırım'ın yolunu açar. Kırımoğlu bin dokuz yüz seksen dokuz yılı Mayıs ayında Taşkent'te Kırım Tatar Milli Hareketi Teşkilatı Başkanlığı'na seçilir. Kırım Türklerini temsile yetkili en üst organ olan Kırım Tatar Milli Meclisi Başkanlığı'na gelir. Daha sonraki yenilenen seçimlerde Kırım Tatar halkının tercihi ve teveccühü ile Milli Meclis Başkanlığı görevini sürdürür. yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yapılan seçimler ile Ukrayna parlamentosunda Kırım Türklerini temsil eden milletvekili olur ve yenilenen seçimlerle Ukrayna parlamentosunda milletvekilliği devam etmektedir. Elazığ yeni bir kent meydanına kavuşuyor.
Belediye tarafından ihale süreci tamamlanan kent meydanı, görüntülerini izlediğimiz Cemiloğlu Parkı, Öğretmen Evi, yıkılan Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi ve Ahmet Aytar Meydanı'ndan oluşan alanda yapılacak. Altı otopark olacak meydanın üst kısmı yeniden düzenlenecek. Bu meydanın nasıl olacağını belediyenin hazırladığı model animasyonundan izleyelim.